Çözüm süreci Türkiye'nin gündeminde. Çünkü bununla beraber bir infaz yasası hazırlığı da var. Yıldıray ile beraber 23 Nisan
Biraz anlat istersen resepsiyon şeyini, izlenimlerini.
anlatalım. 23 Nisan resepsiyonundaydık. Resepsiyonun da ana gündem maddesi infaz yasasıydı. Yani çok çok konuşuyor. Gecenin en böyle popüler ismi Adalet Bakanı'ydı. Gözler böyle şeydeydi. DEM partililer ve MHP masasında. Hani ne zaman bir araya gelecekler, ne zaman işte hani birbirlerine selam verecekler, tokalaşacaklar. Tabii ki Devlet Bahçeli yoktu, işte şey yoktu, Erdoğan yoktu. Erdoğan olmayınca kabinenin yarısı yoktu. Çünkü herkes birbirine bakıp biraz böyle bu bağlamda sönük bir şey. Bu da acayip bir şey Ali abi.
Erdoğan olmayınca kabinenin yarısı yoktu, manşetlik laf.
<laughs>
<laughs> Türkiye'ye anlatıyor çünkü.
Fakat MHP'lilerle DEM Partiler ne kadar iyiydi ilişkileri yani.
Şöyle bakıyorlarmış son dakika.
Ne kadar samimiydiler.
Evet. Son dakika soruyorlarmış.
Çok enteresan. Yani MHP'lilerle DEM Partiler arası çok iyiydi.
Kimle?
Hatta İYİ Parti Genel Başkanı'yla DEM Genel Tuncer Bakırhan baya böyle hoş sohbet ettiler. Yani dışarıda görülen bir Türkiye var.
Görülen gibi değil.
<laughs> Orada gözünle gördüğünde öyle olmadığını görüyorsun yani.
Peki dışarıdaki troller bunu nasıl algıladı?
Çok ilginç şey.
Dışarıdaki işte Musavat Dervişoğlu, Tuncer Bakırhan'la tokalaşıp sohbet edince şimdi Sırrı Süreyya'yı soruyor, işte hani şeyi soruyor, konuşuyorlar yani. Aynı çatının, meclis çatısı altındalar. Hemen dışarıdan bir linç ondan sonra. O işte bak Meral Akşener'e kızıyordunuz, bu da işte bilmem hani troll, ondan sonra ikinci bilmem loser falan diye Musavat Dervişoğlu linç ediliyordu. İyi Parti içerisindeki Meral Akşener yanlıları yani tabii, yani onlar tarafından konuşmayacak yani konuşmayacak mı?
Ne yapacaktı yani?
Ama şey önemliydi. Şimdi mesela Fethi Yıldız, Celal Adan bunlar çok popülerdi. Çünkü infaz yasası teklifi onlardan gelmişti. Şöyle söyleniyor. Yani şu anda 430 bin cezaevinde mahkum var. Cezaevleri aşırı bir şekilde dolmuş durumda.
Hı hı.
220-230 bin tutuklunun çıkacağı yani rakamlar telaffuz ediliyor.
Bir şey sorabilir miyim bu arada? İnfaz yasası deyip duruyoruz.
Düzenleme, denetimli serbest.
Anladım.
Evet.
Ya tamam.
Aha.
Yani
Sen bu 220 bini unutma da onu bir daha söyle sonra.
onu unutma.
Önemli bir şey.
Önce bir şey.
Çok büyük sayı.
Yani ne yapacak infaz yasası? İnfaz yasası diye bir laf dolaşıyor. Ne olacak içinde? Siz gittiniz, görüştünüz, biliyorsunuz da bir anlatın bakalım şunu da.
Şimdi şöyle bir şey, evet. Şimdi iki tane madde var Ali abi. İki şey var. Bir, hasta tutuklular çıkıyor. Bu infaz yasasından önce olacak. Yani içeride 1000'e yakın.
Nasıl infaz yasası ne diyecek ki bunlar çıkacak?
İnfaz yasasında şöyle bir sorun var. Denetimli serbestlikle alakalı maddede bir iktidar alelacele bir düzenleme yaptığı için orada mesela hırsızlık bunun Cezası yüksek. İşte atıyorum 5 yıl, örnek veriyorum sadece. 5 yıl, 6 yıl. Fakat yatarı yoktu. Yani bu da işte uyuşturucu ya da hani böyle ufak böyle hani şey suçlar,
Peki.
Adi suçlar.
adi suçlarla alakalı ve bu bir cezaevlerindeki doluluk, ikincisi de cezalar yüksek ama yatarı olmadığı için yani infazı yok. Mahkeme kararı veriyor ama infazı mümkün değil. Çünkü işte oradaki bazı böyle maddelerden dolayı. Hakimler de uygulayıcı olan, yasayı uygulayanlar da bunlardan şikayetçiydi. Tabii bunda şeyin etkisi de var. Son dönemde artık cezaevlerindeki doluluk oranından dolayı en ağır suçu işlesen bile hakim şey veremiyor. Çünkü göndereceği yer yok, cezaevi yok.
Anladım. Kaç kişi tahliye edilecek diye.
220, 230 bin, 240'ı da bulabilir. Rakam telaffuz ediliyor.
Çok büyük rakam bu. Şu an hapishanelerde kaç kişi var?
Yani burada çocuklar
400 bin değil mi?
430 bin.
yasa şunu mu getirecek? Yani yatma nispeti azalacak mı?
Herkes şunu söylüyorlar.
Yani niye çıkacak bunlar dışarı?
İçeriye bir kere bir gireceksin. Bir kere Türkiye'de oluşan bu cezasızlık algısı. Yani şeyi alıyorsun ama içeriye giremiyorsun. Yattı, girdi çıktı deniyor ya. Yani cezaevinin ön kapısından giriyor, arka kapıdan çıkıyor.
Tamam, peki.
Yatarı yok. Bu da Türkiye'de cezasızlık algısını oluşturuyordu. Yani Türkiye'deki hani sorunlardan, adalete ilişkin sorunlardan bir tanesi buydu.
Peki. Tamam, bunu çözecek.
Şimdi bu maddelerde yapacakları düzenlemeyle artık senin şeyin var. 15 günde olsa kardeşim sen bir cezaevine gireceksin. Bir ayda olsa bunun infazı imkan, hani mümkün hale gelecek. Yani yasanın hani hüküm veriyor ama yatarı yok. Bu değil. Bu mümkün hale gelecek artık. Yani gireceksin.
Tamam.
15 günde olsa gireceksin.
Bir de şey oran değişiyor zannederim, değil mi?
Denetimli serbestlikle alakalı 2021'deki yapılan değişiklikte Covid, evet, infaz düzenleme.
Covid-19'la 100 bin kişi aslında Türkiye'de tahliye edildi 2019'da.
Ama kimler tahliye edildi?
Şeyden siyasi suçlar dışındaki neredeyse herkese dokundu bu. Yani işte şu kadar süresi var.
Herkese dokunmadı Yıldıray. Şöyle.
Siyasi suçlar dışındakiler diyorum işte.
Ha, evet, siyasi ve FETÖ.
İşte onu diyorum.
Evet.
Devlete karşı işlenmiş suçlar deniyor ya. Bunu terörle mücadele yasasından mahkum olan insanlara da teşmil edecekler. Yani onlara da genişletecekler. Böylece işte mesela 10 yıl yatarı var. İşte o düşecek işte 2 yıla ya da işte infazın devamını dışarıda çeksin
Doğru mu?
Evet.
diyecekler.
Bunların hepsi toplandığında da hasta tutuklular, işte orada çocuğu olanlar falan hepsi toplandığında da işte bu rakama ulaşacak.
430 bin resmi rakam.
430 bin hapiste insan var.
400
Bunun 220 bininin çıkma ihtimali var bu şeyle.
zaten içerideki hasta kapasitesi 200 küsür bin yani cezaevi.
Bayağı büyük bir rakam bu. Bir çeşit af yani aslında.
Aslında
Yani af demek istemiyorlar. Terörle mücadele yasasını değiştirmek istemiyorlar. O da öyle dursun istiyorlar. Yani terörle mücadele yasasını lağvetmeleri lazım normalde. Çünkü terör örgütü yoksa terörle mücadele yasası bazı bir kısımlarını lağvetmeleri lazım. Ama onu yapmak istemiyorlar. İnfaz düzenlemesiyle bunu yapacaklar.
Yani
Kolay bir yolunu buldular.
af demeyelim şundan dolayı.
ben soruyu çok iyi infaz yasasının içeriğini bilmediğim için sordum. İnfaz yasası deyince bir sürü tabii söylediğiniz hususlar elbette var ama aklıma şu geliyor. Yani hapis cezası alan bir kişi bu cezanın 5 gününün ikisini yatar, üçünü yatar, ikisi infazdan dolayı iyi halden dolayı yatmaz.
Hı hı. İyi hal işte falan
Şimdi bu oran değişiyor mu?
değişiyor. Burada şimdi
Yani yatma oranı azalıyor, infaz oranı, infazdan istifade etme oranı artıyor.
bir orada 2021'deki bu infaz düzenlemesinde o infaz düzenlemesinin en büyük sorunu anayasa işte temel hak, insan hakları, eşitlik ilkesine aykırıydı. Çünkü yasalar kişiye göre yapılmaz. Suça göre yapılır. Suça göre yaparsın. Bu da kimi kapsıyor, onu mu kapsıyor, bunu mu kapsıyor diye bakılmaz. Fakat 2021'deki infaz düzenlemesi suça göre değil, suçu tarife göre değil. Orada oturdular baya baya böyle bir şey tarifi çıkarttılar. Hani öyle bir yasa yapalım ki FETÖ'yü kapsamaz. Öyle bir yasa yapalım ki işte mesela 13 bin dem diyelim, hani dem yakın işte şey Selahattin Demirtaş'a değmesin. Daha açık konuşalım. Selahattin Demirtaş'a değmesin, FETÖ'cülere değmesin FETÖ şeyinde. İşte Osman Kavala'ya değmesin ne kadar içeride yatarsa yatsın. Öyle bir yasa düzenlemesi yapmışlardı. Şimdi bu değişecek artık, diyor ki mesela Fethi Yıldız, herkese değecek. Yani öyle bir düzenleme yapılacak ki FETÖ'ye mi değdi?
Tamam.
Bundan o mu faydalandı, bu mu faydalandı? Buna bakmayacağız diyorlar.
Tamam.
Şimdi ama öncelikli olarak hastalar çıkacak. Bu infaz yasası düzenlemesinden önce 1000'e yakın hasta, 70-80 yaş arası, ondan sonra 1000 kişi var.
Tamam. Onu anladım. 1000 kişi mi var öyle?
Resmi rakam açıklanmıyor. Ben Adalet Bakanı'na sordum.
Sağlık meselelerinden mi?
Evet. Dedim ki yani 2 yıl önce en son dedim 2023'te açıklanmış. Daha sonra siz bu hasta, engelli bunları resmi olarak açıklamayı durdurmuşsunuz. Yani, aa dedi, durmuş mu ben bilmiyorum filan dedi. Pas geçti. Bir kere hani hastalar ondan önce çıkacak. İnfaz yasası herkese değecek.
Adalet Bakanı uzun süredir kendini bu kadar sıkıştıran bir gazeteciyle karşılaşmamış olabilir hakikaten.
220. Ay, <laughs> doğru.
<laughs>
Çünkü coğrafi teminat ve hakimlik teminatını sordum. Yani bu da gelecek mi reform paketine diye.
Direkt İmamoğlu davası üzerinden sordum ama.
İmamoğlu davası üzerinden sordum. Çünkü şey yaptı bakan. Dedi ki coğrafi teminat, hakimlik teminatı deyince yani dedi Elif Hanım dedi şimdi bir tane hakim dedi 10 yıldır dedi Erzurum'da mesela dedi. Orada dedi 10 yıl, bir 10 yıl daha mı kalsın dedi yani dedim ki yok dedim, coğrafi teminat o demek değil. Yani öyle değil. Mesela dedim bunu dedim hani İmamoğlu davasında işte tam sonuca ulaşacakken hakim tam netice şeyinde el çektirildi. Dosya başka bir hakim geldi. Bu dedim hakim hani o dosyadan ya dosyanın yeniden yargılamasını yapılması gerekiyordu ya da hani sil baştan ya da son gelen hakim işte veremezdi plan. Onu biraz pas geçti, bir şey söylemedi. Durum böyle.
Peki bir soru daha sana sorayım peki.
İnfaz yasası.
Bu yasayı DEM Parti, Kürtler ya da Kürt örgütü neden bu kadar istiyor?
Hı hı.
O fiilen ne olacak?
13 bin kişi var içeride onlar.
Ya nasıl, yani hangi düzenlemeyle bunlar tahliye olacaklar? Yani yatarları azalacak, öyle mi?
Evet, evet.
Evet.
Ha, tamam.
Evet.
Yattıkları. Şöyle oluyordu Ali abi.
Yani suçları affedilmeyecek. Denilecek ki sen zaten yatmışsın.
Yatma oranları düşürülecek.
Düşecek.
Şimdi sen mesela 10 yıl cezaevi, 7 yıl yatıyorsun.
Anladım ya, bu kadar anladım.
Bırakılacaklar yani günün sonunda amaç hasıl olacak ama yani bir tür bu bir suç değildir. Sen zaten masumsun gibi değil.
Değil.
Senin suçunu düşürdük. Artık çıkabilirsin şeklinde olacak.
Depremden mesela hüküm alan müteahhitlere de uygulanacak. Senin dediğin
Tabii tabii tabii. Hepsine.
Onun ayrımı
çerçevede herkese uygulanacak.
Eğer cezasının yatarı bittiyse orada 2021'deki düzenlemede suçluyu tarif ettiği için yatarını yatmış normal şartlarda çıkması gerekiyor iyi bir infaz düzenlemesi olsa.
yapamazlar artık.
Ama o dışında kaldığı için faydalanması gereken şeyden faydalanamıyordu. Şimdi bundan faydalanacak. Yani herkes faydalanacak bundan.
Anladım.
Böyle bir yol buldular aslında bu şeye.
Af denmiyor. Yani af diyenleri hani gerçeğe aykırı bilgiyi yaymaktan içeri atabilirler. Zaten cezaevleri boşalıyor. Af demiyorlar. Ondan kesinlikle kaçınıyorlar.
Biz de demedik zaten, dedik mi?
Af değil zaten.
Ama af yani.
Ağzımızdan kaçırdık mı? Ya, tamam deme, sus.
Af işlevini görecek bir düzenleme diyebilirsin.
Evet, üstü örtülü af yani.
Af değil tabii.
Şimdi bu aslında şu ana kadar yapılan en önemli görüşme şeylerle.
Evet.
Yani tabii diğer görüşmeler de önemli ama somut olarak bir adıma işaret ediyor.